Merhaba, üreten, var eden, emeğiyle yaşayan halkımız. Merhaba Umut Tv izleyenleri. Bugün 24 Nisan Pazartesi. Günün haberleriyle karşınızdayız. Öncelikle ülkemizden haberlerle başlıyoruz. Beşli çete olarak bilinen holdingler arasında yer alan Limak'ın Artvin Yusufeli'de yapımı devam eden baraja ait viyadük ayaklarının olduğu yerde heyelan meydana geldi. Baraj inşaatı nedeniyle bölgede yaşayan on binlerce insanın ilçeyi terk etmek zorunda olduğu Yusufeli'de halk hiçbir işi hiçbir şekilde doğru yapamamışlar diyerek tepki gösterdi. AKP'li belediye Ensar yöneticisini zengin etti. Ensar Vakfı Başkan Yardımcısı İsmail Şirin, AKP'li Üsküdar Belediyesi'nden 8 yılda toplam 209 milyon lira tutarında 37 ihale aldı. Şirin'in şirketinin Üsküdar Belediyesi dışında hiçbir yerden ihale almadığı görüldü. Koruma masrafı bir yılda 82,8 milyon TL arttı. Erdoğan'ın koruma ordusu için yapılan harcama ikiye katlandı. Geçen yılın ilk iki ayında Cumhurbaşkanlığı korumaları için 85,9 milyon lira harcanırken bu yılın ilk iki ayında ise tam 168,7 milyon TL harcandı. Hatay Narlıca molozlar altında. Hatay Narlıca'da zeytin ağaçlarının olduğu bölgeye molozlar dökülmeye devam ediyor. Zeytin ağaçları ise dökülen molozların altında kalıyor ve yok oluyor. Hatay Defne'de depremin üzerinden 77 gün geçmesine rağmen konteynere ulaşamayan halk, yaz sıcakları geliyor. Haşereler arttı. Çadırlara giren yılanlar gördük. Konteyner istiyoruz. Sağlıklı koşullarda yaşamak istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz, dedi. AKP'li ilçe başkanı AFAD'ın depremden etkilenen halk için hazırladığı kolileri akrabalarına dağıttı. AKP Sur İlçe Başkanı Davut Yıldız ile amcasının oğlu ve Sur Belediyesi Fen İşleri Müdürü Mehmet Yıldız, AFAD'ın depremden dolayı Diyarbakır'daki ihtiyaç sahipleri için hazırladığı yardım kolilerini kendi akrabalarına dağıttı. Şimdi dünyadan ve Almanya'dan haberlerle devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi 129 yasalarına karşı Almanya'nın Berlin şehrinde bir açlık grevi direnişi sürüyor. Eda Deniz Haydaroğlu artık sadece 43 kilo. Faşist 129 yasalarına karşı ve devrimci tutsakların özgürlüğü için süresiz açlık grevine başlayan Eda Deniz Haydaroğlu bugün direnişinin 38. gününde. Direnişi 52,7 kilo ile başlayan Eda artık sadece 43,7 kilo.
Buradan halkımıza bir çağrı yapmak istiyoruz. Berlin'deki adalet çadırımızı ziyaret edelim. Adalet Bakanlığı önünde her gün saat 11'den akşam 6'ya kadar açık. Ve bu faşist 129 yasalarına karşı mücadeleye biz de katılalım. Almanya Berlin'de polis bir kişiyi daha katletti. Almanya'nın Berlin şehrinde polis 45 yaşındaki Vitali Novakov'u boğarak katletti. Adli tıp raporunda ise boğazında ve ciğerlerinde toprak çıktı. Almanya'da ırkçılık bizzat devlet eliyle körüklendiğinin ispatıdır bu olay. Mumya Abu Cemal için Amerikan elçiliği önünde eylem yapıldı. Almanya'nın Berlin şehrinde Amerikan elçiliği önünde anti-emperyalist cephenin çağrısı Amerika'daki devrimci tutsak Mumya Abu Cemal için eylem yapıldı. 25 kişinin katıldığı eylem 2 saatin sonunda sonlandırıldı. Filipin Komünist Partisi liderleri Vilma ve Benito Tiamzon işbirlikçi Filipin ordusu ve ABD ajanları tarafından işkenceyle katledildi. Katliamda Vilma ve Benito ile birlikte 8 gerilla savaşçısı da katledildi. Evet Umut Tv izleyenleri, bugün günün haberlerinin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.